Ocak ayı korku hayranları için özel bir zamandır. Tatil bitti, yeni yıl daha yeni başlıyor ve gişedeki korku seçenekleri tüm yıl boyunca olduğu gibi karışık bir durumda. Bazı yıllarda Megan, Missing veya Saint Maud gibi harika sohbet başlatıcılarla karşılaşıyoruz. Diğer yıllarda Grudge'ın yeniden yapımının acısını çekiyoruz. Ancak çoğu zaman Ocak ayı, Gretel ve Hansel, sualtı veya sonsuzluk havuzu gibi tuhaf küçük meraklar için harika bir yerdir, harika olamayacak kadar dengesiz, muazzam parlak noktalara sahip filmler. Çoğu korku hayranı için Ocak ayında iyi bir şeyin gerekliliği, bunun ilginç ve eğlenceli olmasıdır. Ve bazı incelemelerin söylediğine rağmen, Perili Yüzme Havuzu, filmi Night Swim her ikisi de, müthiş derecede tüyler ürpertici bir sahnesi, gerçekten büyüleyici bir aile hikayesi, bazı sağlam şakaları ve aynı zamanda bir nevi kadim tanrı olan bir kaplıcası var. Ve eğer bu hala sizin için yeterli değilse, bu aynı zamanda garip bir şekilde geceleri yüzmekle ilgili olduğu kadar beyzbolla da ilgili. Film, yeni bir eve taşınan Waller ailesini konu alıyor. Baba Ray, multiple sklerozdan muzdarip bir beyzbol yıldızıdır, ancak bir gün tekrar oynamanın hayallerini besler. Karısı Eve, Ray'in kariyeri onu daha önce günlerce ve haftalarca uzakta tuttuğu için evdeki işlerle fazlasıyla ilgilenebiliyor. Ve çocuklar, I Z Z Y ve Elliot, yıllarca babalarının takas edildiği yere taşındıktan sonra bu sefer tamamen yeni bir okula yerleşmek için çaresizler. Kendilerinin de bazı sporları yapabileceklerini umuyorlar. Ayrıca yeni evlerinde sihirli bir yüzme havuzu bulunmaktadır ancak bu daha sonra gerçekleşecek bir açıklamadır. Night Swim'in P G on üç derecesi, görüntülerin hiçbir zaman derinlere çok fazla gitmemesini sağlarken, B R Y C E Maguire'ın ilk yönetmenlik denemesi hala zaman zaman oldukça unutulmaz. Küçük bir kızın gizemli havuzun kurbanı olduğu açılış sahnesi özellikle dehşet verici. Kız, erkek kardeşinin oyuncak teknesini havuzun etrafında kovalarken, teknenin ışıkları titreşiyor ve karanlıkta gölgeli figürler beliriyor. Etkileyici derecede tüyler ürpertici küçük bir set ama aynı zamanda film için mükemmel tonu da belirliyor. Night Swim'in en iyi korkuları, ister havuzun kenarında, ister film karakterlerinin söyledikleri ve yaptıklarının kenarlarında olsun, görebildiğimiz şeyin hemen dışında gizlenen korkulardır. İster inanın ister inanmayın bunun en iyi örneği filmin beyzbol alt senaryosundadır. Ray mutlaka kötü bir baba değil, ancak beyzbol tutkusunun kalbinde veya kafasında başka herhangi bir şeye çok az yer bıraktığı açık. Ailesini sürekli başka yere taşımış, çocuklarının hayatının büyük bir kısmını uzakta geçirmiş ve kendisi sahada olduğu için karısının ilk çocuğunu doğurmasını özlemişti. Film, elinden gelenin en iyisini yaptığını açıkça belirtmek dışında, bu bilgilerin herhangi biriyle ne yapmamız gerektiğini veya onu bu konuda yargılamamız gerekip gerekmediğini asla önermiyor. Çocuklarını ve karısını sevdiğine şüphe yok ama onlara olan sevgisi, hayatını etrafında kurduğu tutkunun çatlaklarını dolduruyor, tam tersi değil. Ölümcül bir havuz hakkındaki bir korku komedi için son derece sessiz bir trajedi, Ancak Ray'in durumunun etrafındaki aptallık, onu bu kadar sert vuran ve havuz durumuna bu kadar güzel bir şekilde bağlanmasını sağlayan şey. Wallers'ın yeni arka bahçesindeki havuzun, insanların binlerce yıl önce tapındığı sihirli bir kaynakla bağlantılı olduğu ortaya çıktı. Bahar, takipçilerine en büyük arzularını getirecekti ama bunun karşılığında onlar da havuza bir can vermek zorunda kaldılar. Eski insanlar bunu anladı ve bilinçli olarak kullandı, ancak modern dünya doğaüstü maliyetlerin daha az farkında olma eğilimindedir. Ray, sihirli havuzun kurallarını ya da havuzun neden aniden M S hastalığını iyileştirmeye başladığını asla bilemez. Artık güçlendiğini ve havuzda aldığı fizik tedavinin iyileşmesine yardımcı olduğunu biliyor. Yani havuz çocukları için tehlike oluşturmaya başladığında farkına bile varmıyor. Sonuçta istediğini alıyor. Night Swim'in metaforlarını bundan daha yüksek sesle yapmayı seçtiği tek zaman, evin evin önceki sahibiyle, elinde olamayan ama sürekli oğluyla övünen yaşlı bir kadınla yüzleşmesidir. Çocukluğunu hastalıklı bir şekilde geçiren harika bir çocuktu ama evde kaldıktan sonra sihirli bir şekilde iyileşti ve etkileyici bir genç adama dönüştü. Eve, bir kızı olup olmadığı konusunda eski sahibiyle yüzleştiğinde, kadın sonunda Night Swim'in zifiri korkusunu yüksek sesle ifade ederek etkili bir şekilde, böylesi daha iyi, diyor. Oğlu için kızını feda etmekten çekinmedi. Akıllı makyaj efektleri ve iğrenç görünen siyah suyun da yardımıyla olağanüstü derecede kasvetli bir sahne ve filmin korkusunu zarif bir şekilde ortaya koyuyor. Bu, The Shining'in kültürün sığ ucundan kırılmış kitap versiyonu, ya bir ebeveynin kişisel arzuları, çocuklarına olan sevgisinden daha ağır basarsa. Night Swim, Ray'in, bunu nasıl yaptığının farkında olmasa bile, sonunda beyzbol tutkusunu ailesinin önüne koymayı bırakmaya istekli olduğu noktayı araştırıyor. Bu, filmin finalinin tam olarak karşılayamayacağı büyüleyici bir soru, fantastik inceliğini, ruhlar dünyasında sinsi benzeri bir yolculukla değiştiriyor. Ancak filmin öncelikler ve ebeveynlikle ilgili soruları gündeme getirmesi, filmi görünüşte aptalca önermesinin ötesine taşımak için yeterli. Night Swim, yayın süresinin çoğunda, sessiz ailesel işlev bozukluğuna, tüm odak noktası haline gelen çoğu filmden çok daha derin ve daha keskin bir bakış sunuyor. Aile hikayesinin tüm güçlü yönleri bir yana, harika bir yüzme havuzu hakkındaki bir filmden biraz daha korku istemek muhtemelen adil olur. Night Swim'de, deniz süpürücüsünün kapağının arkasında başka bir dünyayı görmek veya koşmak için bir uyarı işareti gibi oynayan boş bir tramplen yayı gibi birkaç eğlenceli havuz korku parçası var. Ancak açılış sahnesi dışında Night Swim, aç ruhlar ve kadim tanrılar hakkındaki en korkunç film değil. Ama hey, Ocak ayı, korku hayranları alabildiğimizi alacak. Bazen bu, sihirli havuzlar ve beyzbol hakkındaki büyüleyici bir aile filminde sadece birkaç iyi korku anlamına gelir. Bu, Night Swim'i ilginç, izlenebilir Ocak korkuları listesine değerli bir katkı yapmak için fazlasıyla yeterlidir.